Kirliler sepette diyorum bak, en meşhur örneği.
Tamam.
Sen kirliler sepette sana mantıklı geliyor değil mi? Biz seninle iletişim kurabiliyoruz. İngilizcesi dirties in işte basket yok.
The basket.
Yok, öyle bir İngilizce yok.
Evet.
Şimdi biz ne yapıyoruz? Sorun şu. Biz böyle bir İngilizce bulamayınca diyoruz ki hocaya gidip İngilizce'de neden işte the var? Neden bu var? Fazla olanları İngilizceye soruyoruz. Bunlar niye fazla İngilizcesi? Hayır. Türkçesi niye eksik? Türkçe'ye sorman gerekiyordu. Yani sen the'yi İngilizce'de fazlalık olarak görüp Amerikalı hocaya gidip diyorsun ki why do you use the? O da diyor ki the'yi niye mi?
Dığsız bir hayat bilmiyorum ben diyor.
Sen Amerikalıya neden the var dersen <laughs> Amerikalı buna cevap veremez. Türkçe öğretmenine şunu sorman lazım. Neden the yok?
Biz artık sosyal medya ve mesajlaşmalar gibi araçlar üzerinde çok ciddi bir şekilde zihinsel kaynaklarımızı tüketiyoruz. Yani sabah uyandıktan sonra zihnimizin en diri, duru, berrak ve canlı olduğu anlarda sosyal medyamıza bakıyoruz ya da haber sitelerine bakıyoruz veya arkadaşlarla yazışmalara bakıyoruz. Böyle bir grup içerisinde, bu aktiviteler içerisinde zihinsel kaynaklarımızı önemli oranda en güçlü olduğu anda tüketiyoruz. Günün kalanında irade rezervimiz zayıflamış halde işleri yetiştirmeye çalışıyoruz. Sonra da ben bu hayata yetmiyorum diyoruz ve ertelemeler, gecikmeler, safsaklamalar artıyor.
Çocuğu olan herkese ben diyorum ki işi gücü bırakın, yatırım yapacaksanız çocuğunuza beklemeyin. Bu ilk 3 yılda mümkün olduğu kadar zengin kaynak, ikinci 3 yılda da çocuğu mutlaka evin dışında başka yetişkinlerle bir arada olması lazım. Bu ne demek? Oyun grubu olabilir, kreş olabilir, anaokulu olabilir. Bir şekilde çocuğun düzenli bir ortamda bulunması lazım. Bu işte belediyeler şimdi başlattı. Türkiye'de biliyorsun anaokulları yaygınlaşıyor. Devlet biraz biraz başladı ama Türkiye'de 3-6 yaş okullaşma oranı %40 falan.